Merhabalar. Edremit'te e, bugünlerde bayağı gündem olan e, ve e, sık sık e, arayarak e, bana sorulan e, bir konu hakkında e, bilgi vermek istiyorum. E, konu e, Edremit Terminali'nin önüne yapılan e, inşaat. E, çok sık aranıyorum. Nedir bu inşaat? Oraya ne yapılıyor diye soruluyor. E, bunu açıklamak istiyorum. Sevgili Edremitliler, Edremit Terminali'nin önüne şu anda bir akaryakıt istasyonu yapılıyor. E, çok mu gerekli bu akaryakıt istasyonu? Hemen belki konuya girdim ama e, hiç de gerekli değil. E, Edremit'in ihtiyacı olan bir proje değil. E, olması e, gereken bir yer değil, özellikle olmaması gereken bir yerde e, yapılan bir akaryakıt istasyonu inşaatıyla karşı karşıyayız. Biraz bu konudan bahsetmek istiyorum. E, konu nedir? Edremit Terminali e, plan tadilatı adı altında e, bir e, tadilat gerçekleştirildi. Büyükşehir Belediye Meclisi'nden geçti. Edremit Belediye Meclisi tarafından da onaylandı. Neydi bu proje? E, bu projede Edremit'in e, garajın önünden geçen Yeni Garaj Caddesi dediğimiz e, E seksen yedi otogar kavşağının olduğu yerden Şehit Hamdi Bey Meydanı'na bağlanan o arayol, yeni e, garaj yolu dediğimiz yol, bin dokuz yüz seksen yılında o dönemin e, belediye başkanı ve meclis üyeleri tarafından otuz metreye çıkarılmış, otuz metre olarak planlanmış ve onaylanmış olan bir yoldur ve Edremit'in en geniş yoludur. E, daha önce Edremit'imizin e, yolları karayolu olarak kullanılıyordu. Azerbaycan Bulvarı ve Akçay Caddesi E seksen yedi karayolu yapılmazdan önce çevre yolu olarak, karayolu olarak kullanılan yollardı ve Edremit'in en geniş yollarıydı. yirmi iki metre genişliğindeydi. Daha sonra E seksen yedi karayolu yapılınca bu yollar imar yoluna dönüştürüldü. Elimizde kalan da sadece Yeni Garaj Caddesi dediğimiz otuz metre genişliğindeki yol. Şimdi arkadaşlar düşünün, seksen yılında Yeni Garaj Caddesi otuz metreye çıkarılıyor. O zamanki Edremit'in nüfusu otuz bin bile yok neredeyse. yirmi altı bin yirmi yedi bin civarında bir nüfus var. O dönemin yetkilileri ileriye dönük olarak şunu düşünüyor. Gelişen bir Edremit var ve bu cadde üzerinde bir terminal var. Gelişen Edremit, artan nüfus yarın öbür gün peşinde bir e, trafik artışı getirecek. Terminalde bir yoğunluk yaşanacak. Bu yol bize yetmez. Onun için bu yolu otuz metre yapalım diyorlar. Çok da düzgün bir karar alıyorlar. İşte vizyon proje dediğimiz proje budur. otuz metre genişliğine çıkarıyorlar. Aradan kırk yıl geçiyor. kırk yıl sonra Ee, Edremit'e yatırım adı altında, e, terminal alanında plan tadilatı adı altında yeni bir düzenleme yapılıyor. Yapılan bu düzenlemede otuz metrelik yol yirmi iki metreye düşürülüyor. yirmi iki metrelik yoldan e, artan parçalar e, akaryakıt istasyonu olarak terminal alanının önüne ilave ediliyor. Bakın, terminal alanının olduğu bölge yaklaşık olarak on dört bin dokuz yüz küsür metrekarelik bir alan. on dört bin dokuz yüz küsür metrekarelik alan yine terminal alanı olarak bırakılıyor. yirmi iki metrelik yolun üzerinde bulunan otopark alanı ve yolun daraltmasıyla birlikte o artık yol parçası yaklaşık olarak iki bin metrekarelik alan akaryakıt istasyonu alanı olarak düzenleniyor. Yol yirmi iki metreye düşürülüyor. Ya kırk yıl geçmiş. kırk yıl sonra Edremit'in nüfusu şu anda neredeyse iki yüz bin. He, iki yüz bin nüfusun araç trafiği, mevcut terminale, e, gelen araç trafiği, yarın öbür gün oraya yapılacak olan, ki yapımı da başlandı, bittiğinde akaryakıt istasyonuna gelecek olan araç trafiği ve yol yirmi iki metreye, otuz metrelik yol yirmi iki metreye düşürüldü. Yani Edremit'e yatırım bu mudur? Edremit'e vizyon projeler bu mudur? Bu akaryakıt istasyonunun Edremit'e ne faydası olacak? Neyin yatırımıdır bu? Sadece tek ana girişi olan otuz metrelik yolun daraltılması Edremit halkına cefa değil midir? Daha yaz gelmeden görüyoruz işte o yol tıkanıyor. Ne oluyor? Taksi duraklarını yerleştirdiler oraya. He, yol boyu araçlar e, park halinde. He, yoğun bir trafik olduğu zaman e, orada bir tıkanma söz konusu. Yani Edremit bunları hak etmiyor. Bizim Edremit'imizin sorun yaratan projelerden ziyade çözüm üreten projelere ihtiyacı var. Saygıdeğer Edremitliler, saygılarımla.